Şimdi normalde bende sağlam bir rutin var. Alo, selamlar Taylan, nasılsın?
Müsait misin abi?
Müsaitim. Bu arada görüntü ama canlı yayındayım. Ses görüntü canlı yayına gidiyor, haberin olsun.
Abi seni çok sevenler var da bir selam verelim.
Vallahi tabii tabii, her zaman yardımcı olurum. Dostlar selam. Nasılsınız, iyisiniz? Eyvallah eyvallah. Keyifler nasıl? İyi, çok şükür, koşuyoruz. Ses görüntü canlı yayında, haberiniz olsun. Okey?
Yok abi.
<laughs> Tamam, eyvallah. Kendinize çok dikkat edin. Sorunuz varsa cevaplayabilirim.
Yok abi ya.
Yok abi ya.
Abi ben askerdeyim, aramızda kalsın.
Ciddi misin? Abi. <laughs> Aramızda kalamaz can. <laughs> Çok özür dilerim. Çok özür dilerim Can. Tamam, okey, üzgünüm.
Tamam, problem yok abi.
Tamam. Kendine çok iyi bak. Seviyorum seni. Sağ olun var dostlar. Görüşürüz. Selamlar, saygılar. Çok teşekkür ederim canımsın. Sağ olun. Sağ olun. Görüşürüz. <laughs> Hayırlı tezkereler demeyi unuttum. Aramızda kalsın abi, canlı yayındayız. Gitti. <laughs> Gitti artık, yapacak bir şey.